Oyun Bank'tan hepinize merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bugün Survive the Killer oynuyoruz. Acaba kim katil? Ve biri katil oluyor. Of, Slenderman oldu arkadaşlar. Şu altta gördüğünüz insanlar arkadaşlar. Evet, biraz sonra katil gelecek ve bizi öldürmeye çalışacak diyor. Of, bir şuraya saklanalım en iyisi falan. Şaka yaptım arkadaşlar. Korkmak yok diyoruz. Ve evet, devam ediyoruz şimdi. Aa, bir dakika, burada ışınlanıyordu. Orada mı? Orada gördüğüm gibi oldu. Ah. Uf, arka oradaymış. Kardeşim git buradan ya. Git buradan ya. Ya al işte, geldi. Kardeşim gel. Sana yardım edeyim. Evet, kahraman olduk arkadaşlar. Çok mutluyum. Şu anda kahraman olduğum için. Ve şuraya bir saklandık. Bir şuraya saklanalım dedik. Ve şu anda çok yakınlarda. Uzaklaştı. Gel gel gel. Sana dedik. Kar. Uf. <laughs> Arka bizi göremedi. Evet, kaçalım biz. Kardeşim gel gel gel. Gel. Uf arka bugün çok kahraman olduk. Bu nedir? Gel gel. Evet, herkesi kurtarıyoruz arkadaşlar. Biz bugün kahramanız. Oy. Arka ben de böyle hep dolaplara saklamayı. Kardeşim gider misin yani? Seni niye kurtardım? Evet. Sonra help me diyor. Aa, bir arkadaşımız gitti. Arkadaşlar. Sonra oradaydı biraz önce. Evleri falan gidiyor. Biz burada bekleyelim en iyisi arkadaşlar. Zaten 3 canımız var daha. Şu anda burada bekliyoruz. Oh, 2 minut kaldı arkadaşlar. Hani ama korkuyorum arka. Korka korka oynuyorum. Hani uf, çok korkunç. Nedir falan. Hani bizi görmedi. Bizi görmesini de istemiyorum.
Arkamda değil mi arkadaşlar? Kaç kişi kaldı? Abi gelme. Abi gelme buraya ya. Gördü kesin. Beni kim kurtaracak? Ben sizi bir sürü kurtardım. Hadi beni biri kurtarsın. Lütfen. Buradayım. Abi beni kimse mi kurtarmayacak? Ama ya ben sizi o kadar kurtardım, hadi. Hadi beni biri kurtarsın. Hadi beni biri kurtarsın lütfen. Şaka mı? Ben o kadar kişiyi kurtardım arkadaş. Kahraman oldum ama beni hiç kurtarmadılar. Evet. Evet, hemen izleyelim arkadaşlar. Aa, çok yakınmışım ya. Gidebilir mişim? Aa, biri de buradaymış. Arka öyle saklanıyormuş. Bizi nasıl bulursa, evet, herkes şu anda dolaplarda saklanmaya çalışıyor. Burada da bir katilimiz var. Bu kaçıyor arkadaşlar. Bu burada saklanıyor. Bu nerede ya? Bunu göremiyorum. Oo, bu eğilmiş öyle saklanıyor. Katil de bakıyor arkadaşlar. Yüzü bembeyaz. Tut, Slenderman, Slenderman. Evet, bu da böyle saklanmış. O, bu da böyle saklanmış. Aa, hadi. Aa, çıkış kapıları açıldı arkadaşlar şu anda. Evet, gidiyorlar. Oyunumuzda 5 dakika var. 4 dakikasında dayanabildikleri için hemen çıkıyorlar arkadaşlar. Bir dakika, çıkmadılar. Bekliyorlar şimdi. Abi beklemeyin bence ya. Çıkın. Abi çıkın çıkın hadi. Abi ben de bir kere beklemiştim. Şu anda gördüğünüz üzere gelmiyor, gelmiyor, hala gelmiyor. Ah, şimdi arkadaş şu arkadan bir geliyormuş. Yo, aa, birini bayıltmış. Abi bir dakika, o bayıltana. Uf, geliyor. Hemen çıktılar zaten. Bir dakika, öbürü, evet, öbürü de çıktı. Ve onlar kazandı arkadaşlar. Biz kaybettik, olsun. Bu arada arkadaşlar yeni bir şey alabiliyor muyuz? 177'ye bir şey alacağız arkadaşlar. Onu almaya çalışacağız. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Bu yemekçi, yani ne denir, aşçının burada ne işi var? Ya pizza satıyor galiba. Aynen, pizza satıyor. Pizza alır mısınız diyor arkadaşlar. Yani biraz saçma olmuş. Ya bu böyle korku oyununda falan pizza istermişsiniz. Saçma değil mi sence de? Bence çok saçma arkadaşlar. Şu anda şurada süremiz var. O böyle bitince oyunumuza başlayacağız.
Herkes aga inşallah. Şimdi inşallah katil seçiliyor. İnşallah biz oluruz katil. Abi hadi. Ah, biz çok uzakta kalmışız. Biz değiliz yine, biz kaçanız arkadaşlar. Hangi şey seçecek katili ya da kendini mi seçecek? Palyaçoyu seçti. Şu anda gördüğünüz üzere korkunç palyaçoyu seçti. Hemen kaçmaya çalışacağız. Oh, of, burası. Bu ne ya? Burada bizi bulabilir ki hemen. Oho, bu ne? Nereden çıkacak? Nereden ışınlanacak bilmiyorum la. Ben şurada en iyisi durayım da. Burada ışınlanmaz herhalde. Öyle düşünüyorum herhalde. Tam burada ışınlandı. Tam burada ışınlandı. Burada mı neydi? Oy ben korktum arkadaşlar. Her yerde böyle kırmızı şeyler var. Kırmızı katilin geldiğini anlatır evet. Of, burada mı ki? Yoksa hemen yanımda mı? Nerede bilemedim. Çıktım yok. Yok arkadaşlar, şu anda bulamadık. Katil yok arkadaşlar. Onun için rahatız. Rahat mıyız? Bakıyorum. Evet şu anda göremedim arkadaşlar katili. Oo. Katil gerçekten yok diyeceğim. Ay. Gördüm. Gördüm. Gördüm arkadaşlar. Elim görünme. Of. Gördüm biraz önce. Tam dibimde adam öldürdü. Kurtaramayacağım. Kahraman olamayacağız arkadaşlar. Ya. Oy. Dibinizde mi bekliyor? Tam dibinizde beklemiyormuş. Ama şimdi gelecek arkadaşlar. Onların kalktığını öğrenince. Ha, beni burada bulamaz. Burada bulur ya. Nereye saklansam? Onu bilemiyorum arkadaşlar. Oy. Of. Nerede ki katil? Ben onu da bilmiyorum şu anda. Katili göremedim gibi. Aa, burada bir arkadaşımız daha saklanıyormuş arkadaşlar. Dur ben seni rahatsız etmeyeyim o zaman. Ve yok şu anda. Oh. Yokmuş. Burada da yok. Burada hiç yok. Geldi.
Nasıl da kırmızılaştı ya. Geldiği çok belli oluyor yani. Şu anda yok ama. Arkadaşlar bu tur kurtulabiliriz ya. Of. Şu anda nerede açılacak kapılar bilmiyorum da kapı da yok ki burada ya. Kapı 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 kapı. Arkadaşlar şu bir dakika kala çıkacağız artık. Ama şu anda daha bir dakika kalmadı. Daha 2 dakika var. Hadi. Şu anda ama 3 canlıyız arkadaşlar. Bu da çok güzel yani. 3 can olmak. Tabii biz burada böyle sadece saklanıyoruz arkadaşlar. Ay, böyle korkuyoruz çünkü. Anda bekliyoruz. Ve bakınıyoruz arkadaşlar. Ay, ne kadar da eski dolap diyoruz. Bu nedir diyoruz. Elim mi görülüyor? Yok. Tamam o zaman sıkıntı yok. Burada bizi bulamayacak. Bir dakika. Gelme. Oo, adam iki canlı arkadaşlar. Bak. Bakın bizim 3 canımız var. Şöyle yandan yandan bakmaya çalışıyorum. Gelmiyor ve kurtulacağız gibi. Evet arka kurtulacağız. Hadi. 1, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 arkadaşlar. Kapılar açıldı şu anda. Katil nerede bilmiyorum. Hayır! Korkunç katil orada. Korkunç katil orada. Gitmeyin oraya. Beni takip ediyor şu anda. Beni takip ediyor şu anda. Kardeşim ya. Kardeşim. Tamam, çok teşekkür ederim. Korkunç katil şimdi de orada. Korkunç katil şimdi de orada. Koşalım. Koş koş koş. Koş koş koş. Evet arkadaşlar, şu anda koşmaya çalışıyoruz. Ah, çok kötü. Çok kötü. Bu nedir? Hadi kapı. Ve kapıya doğru gidiyoruz ve çıktık arkadaşlar. Kazandık bu eli. İşte bu. Son 14 saniye kala falan çıktık arkadaşlar. Burada bir arkadaşımız öldü ne yazık ki. <sighs> Son anda arkadaşlar. Sadece 3 kişiyi öldürmüş arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.